Olmalı?
Ya usul randevu talep edebilir. Yani ama bu noktada siyasi irade meselesinden dolayı şimdi oraya atanan bir genel müdür. Şimdi atanan diyoruz. Seçilen kişiye soracak. Seçilen kişi kim? Bakan.
Hı hı.
Yani oradan bakan karar verecek. Genel müdür ona göre tavır alacak. Ama bu noktada siz iyi niyetle mi geleceksiniz, kötü niyetle mi geleceksiniz? Sorun orada.
Öyle bir makine var mı? İyi niyeti ve kötü niyeti ölçecek bir iyi makine var mı?
Valla orada hareketler onu
Ay, önceki örneklere
Karineler var.
gösteriyor.
baktığında zaten anlıyor.
Şimdi bana göre bu iş çok sivrisinek vızıltısı. Onu bir söyleyeyim.
Hı.
Eğer ki et su kurumuna gidip hep balığa alıştık ya. Gidileceğine ben Murat'ın dediği gibi siz bir tarım projesi getiriyor musunuz? Ben 2012'den beri program yaptım. 2 senede hep bu tarım ve gıda konusunda yaptım. En sonunda bu adamın başlattığı kitabı yazdım.
Büyük ailelerin savaşlarını doğrudan biz hatta sizden ilk 4 yıl önceydi bir programda gıda savaşlarını Ekrem Bey uzun uzun konuştuk.
Tabii David Rockefeller'ın. Tabii 2 yıl öncesinde.
Hayır, diyor ki genel müdürü ziyarete
Çok önemli başlıklar önümüzdeki
Çünkü
gelirken bir proje getiriyor mu?
sürece dair ama gel gelelim geldiğimiz noktaya bakalım.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
şimdi bu
Peki.
Hayır, duymadım siz.
ziyaret olacağına bakın
Diyor ki genel müdür ziyarete gelirken bir proje getirdiniz mi?
Tam niye
bir
Bunu sormaya
gidiyorsun?
daha şimdi
hakkımız yok.
O da olabilir.
Peki.
Hakkımız yok.
bu aslında şu var.
Evet, devam edin.
O ziyaret yerine siz bana oturun bir tarım projesi açıklayın kardeşim.
Tabii tabii.
Genel müdür mü sorsun?
Bu kadar basit.
Muhalefetten, hayır,
Basit.
Genel müdür mü sorsun bu?
muhalefetten beklenen
Ali Bey, genel müdür mü sorsun bunu?
Ben efendim. Hayır genel müdüre falan sorsun falan demiyorum. O ziyareti yapacağına sen çık milleti topla ve de ki kardeşim bizim tarım projemiz bu, iktidara gelince bu olacak.
Evet, tavır koyuyoruz. Biz muhalefete nasıl tavır edeceğini gösteriyoruz, yol gösteriyoruz.
Ha bir dakika tavırla falan. Hayır tavırla bir alakası yok
bir tarım
Evet.
yahu.
politikası
Muhalefete dizayn veriyoruz.
Ha politika
belirlesin diyor. Çok net ya,
Hocam siz
belirle.
Evet,
iktidara verirken
tertemiz bir ifade.
neyse.
o da
Bakın bir şey söyleyeyim mi?
Muhalefete dizayn
muhalefete versin.
Bırakın şimdi. Bir dakika.
veriyorsunuz siz. Muhalefete dizayn veriyorsunuz.
Tarım ve gıda konusunda herkes burada bir. 84 milyon bir.
Hepimiz yiyoruz bunu çünkü.
Hepimiz yiyoruz. Hepimiz markete gidiyoruz. Fiyatları görüyoruz. Semt pazarına gidiyoruz. Görüyoruz. Bu sorunlar burada. Ama başka bir olay var. Kissinger'ın 99 yaşına gelen Kissinger'ın sözü var. Petrolle ülkeleri kontrol edeceğiz. Gıdayla insanları kontrol edeceğiz.
Gıdayla doğru.
Ali Bey o doğru, o doğru.
Milletleri kontrol.
Ama genel müdürlüğü ziyarete gidiyor.
Bakın.
Orada durdunuz, atlamayın konuyu.
Ama atlamasın bakın oradan şeysi yok.
Ya hoca kapattı zaten bu mevzuyu.
Benim için önemli değil. Ben kapattım. Beni ilgilenmiyor.
Sinek vızıltısı dedi.
Beni ilgilenmiyor. Siz bana bakın. Zarfa değil mazrufa bakın derler ya. Beni zarf ilgilenmiyor. İçine bakın. Yahu gıda bu sorun hepimizin yahu. Ve bugün insanlar o yüzden sıkıntı çekiyor. Bu adamlar bu planları yaptı herifler. GDO denen şeyleri. Bizim yayıncı arkadaşımız Harun şeyinde oturuyoruz. O Kosova'ya gidip geldi. Bana bir şey GDO'lu şeyler gösterdiler. Kabaklar, patlıcanlar. Şöyle bir patlıcanlar, kabaklar var. Ve bilakis ye Ya şeker hastası ya kansersin. Direkt yani. Ya zehir yemiş gibi şey, fare zehri gibi.
Bunların bilimsel verileri var mı? Örneğin GDO ile ilgili Uluslararası Sağlık Örgütü'nün açıkladığı bütün veriler var.
O tabii o şeyler var. Şimdi GDO
Örneğin o bahsettiğiniz öyle devasa patlıcan vesairesi, bunları doğrudan yiyen şu kadar oranda hastası.
tabii. Bunu o konuyla ilgili bir İtalyan doktor araştırma yaptı. Özellikle mısır nişastası ve fareler üzerindeki deneyi. Yalnız deneyi 9 aya çıkarmıştı. O kişi 9 ay sonucuna kalmadan 4 ila 5. ayda mısır nişastası, yani bizim mısırlar beslenen farelerde kanser ve şey çıktı ortaya, diyabet, şeker çıktı. Fakat piyasaya verilirken dediler ki biz 3 aylık yani 90 günlük araştırma yaptık, herhangi bir sıkıntı yok. Ama 4 ila 5. ayda başlıyor. 6. ayda zaten sarıyor.
9 aylığı düşürdü.
Ha, 9 aylık şey. Sonra bu İtalyan doktor İtalya'da
9 sonucu da görmemek için 3 ayla sınırlandırdı.
3 ayda sınırlandırdılar bu.
Peki.
Çünkü gıdadaki oyunlar çok büyük. Yani bugün meyve sebze meselesindeki bu fiyat artışları 50 sene önce de böyleydi. Yani köylünün, ama o zaman gene köylüye çok büyük sübvanseler, destekler falan vardı.
İyi de bu gelişmiş ülkelerde sistem oturuyor da bende niye oturmuyor?
Bu bir şey. Ha şimdi sizde oturtmamasının nedeni şu.
Ne?
Birincisi 1985 yılında Uruguay'da bir toplantı yaptılar.
Hı hı.
Dünyadaki birçok ülkeler, özellikle 3. Dünya ülkelerini hedef aldılar ve dediler ki tarımını desteklemeyeceksiniz. Türkiye'de de 95'te bu imzalandı.
Tarımı desteklemeyeceksin.
Yavaş. Tabii tarımı desteğinizi azaltın. Kardeşim ben tarımı desteklemeyi azaltacağım. Türkiye için bana bunu koyuyorsunuz ortaya. Avrupa ülkeleri niye yapıyor? Bugün geçen yıl Hollanda'nın işte hep örnek oluyor ya. Hollanda'nın sebze, meyve, çiçek, şu bu falan 100 milyar euro civarında ihracatı. Hollanda diyorsunuz Konya Ovası.
Tabii.
Şimdi baktığımız zaman Türkiye bugün açık ve seçik bir şekilde 100 milyon insanı besler. Osman Nuri Koçtürk rahmetlinin kitapları var. Hatta daha önce de size bahsetmiştim programlarda. Onun dediği gibi hem buğday yönünden hem et yönünden her şey yapabilirsiniz. Ama arka planda bu Avrupa'daki mesela şimdi Avrupa köylüsüne var ya, siz dokunamazsınız. Bir şeyini kesemezsiniz. Bakın açık söyleyeyim, çok büyük paralar dönüyor orada.
Niye? Nedir orada?
Ya inanılmaz derece.
Sihirli, gizemli olan kısım ne?
Mesela bir Fransa olsun, İspanya olsun, İtalya'da, İngiltere'de, şeyde, Almanya'da.
Geçen yıl Fransa'da çiftçiler traktörlerden biliyorsunuz büyük eylemler yaptı.
Şimdi biraz herhalde o para kesilince oldu. Bundan 12-13 sene önce epey oldu çünkü. İspanyol domates üreticileri tırlara yüklediler domatesleri, Paris haline geldiler. Avrupa Birliği var ya, çalışıyor. Fransız köylüsü dedi ki bunlar ucuz domates satamaz burada dedi.
Kamyonları engellediler, adamları dövdüler. En son hükümet ne yaptı? Ya ben dedi karışamam Avrupa Birliği. Ya öyle mi? Adamlar Eyfel'in önüne domates döktüler.
Evet.
Traktörlerle <laughs> geldiler. Resimler hala durur internette.
İthal yapamazsın dediler, şu dediler.
Ha,
Evet.
Elmaları döktüler.
finalde Cumhurbaşkanı dedi ki tamam kardeşim. İspanya dedi ki hadi kardeşim siz domates satmayacaksınız. Yani bu gıdadaki dönen olaylar dünyada inanılmaz bir şekilde yani 1970'ten bu yana devam ediyor. Bu Rockefeller'ın başlattığı şeylerdir. Çünkü siz dünyada üç şeyden para kazanırsınız. Gıda, ilaç, silah.
Ali Hocam, Türkiye'de 2000'lerin 90'ların sonuna kadar
2001.
Evet.
90'ların sonuna kadar 2000'lere kadar örgütlenen, öğütlenen şey neydi? Biz tarım ülkesi olmaktan kurtarılacağız. Tarım ülkesi, sanayi ülkesi olacağız diye tarım küçük ve hakir görülen bir
Tabii.
Tabii tabii.
kavramdı.
Evet.
Dışlanmış da.
Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Gelişmişlik üzerinden bakılmadı.
Ali Bey'in söylediklerine bir katkı. Bakın 2001'de Derviş'in gelmesiyle birlikte Türkiye'deki bütün birlikleri yok ettiler.
Evet.
Birlikleri kapattılar, birliklerin.
Evet, doğru.
Niye tarımı desteklemeyeceksin falan.
İlk etapta ilk aldığı karardır. Haklısınız.
Tabii. Yani bu Türkiye'nin uluslararası sistemi IMF baskısıyla falan ödediği ciddi bir bedeldir. Çok uzun bir hikayedir. Ama bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti birliklerin olmayışını Toprak Mahsulleri Ofisi ve değişik kuruluşlar üzerinden falan bir şekilde absorbe etmiyor.
Devam ettirmeye çalışıyorum.
Tabii ki buyurun.
Şimdi rahmetli Erbakan Hoca'nın, çünkü ben 87'de o yasağı kaldırılması çok çalıştık Günaydın Gazetesi'nde. Yasaklar kaldırıldı, yani siyasi yasaklar falan. O şeyimiz de oldu. Hoca Başbakanlığı döneminde köylüye sübvanseyi arttırdı. 90 trilyon, 110 trilyon falan çok büyük paralar ödendi. Sonra hocanın <laughs> hükümet devrildi. Fatura oraya gitti.
Birçok sebepten biriydi.
Ha, bir sebeplerin ama önemli olandan bir tanesi. Çünkü istemiyorlar sizi. Kardeşim tamam, senin Avrupalı üretecek. Dünyadaki diğer ülkeler üretecek. Türkiye niye üretmeyecek?
Tamam da yani bize yıllardır şu da dayatılmıyor mu?
Sorun burada.
Siz sanayi ülkesi olmayın, narenciye ülkesi olun veya sebzeci olun filan.
Evet.
O zaman burada da bir ironilik durumu yok.
Yok, ironik değil. Yani biz şimdi belli bir noktaya kadar zaten sanayi var.
Hı.
Ama sanayi için ne gerekiyor? Para gerekiyor. Yani işin şeysi bu. Çok ünlü bir otobüs ve tır şirketinin yurt dışı şeysini fabrikasına gittiğimizde bundan birkaç yıl önce işte abi dedi şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz falan, %70'ini yapıyoruz dedi. Mühendisler harika, güzel. Ben bir tek soru sordum. Motor dedi. Abi motor dışarıdan geliyor. Bitti.
Ali
Olay bitti yani.
Yani onu yürütecek beyin yoksa peki.
Bey bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Bizi sınırlıyorlar dediğiniz doğru. Bize bir proje dayatıyorlar, o dediğiniz doğru. Doğru.
Bu yalnız eski proje. Bunu evet. Amerikalılar ilk NATO'ya girdik falan, işte Türkiye şöyledir böyledir Rusya'ya karşı şey falan. Tarım dediler, turizm dediler, bir de tekstil çaktılar bize. Yani 3T başka yok.
Bize şimdi tarımda bir sınırlamayı dayatıyorlar. Evet.
Tabii ki.
Doğru mu?
Doğru.
Bugün de öyle mi?
Bugün onu kırmaya çalışıyoruz ama karşılıktan
O zaman soru soracaktım. İktidarlar ne yaparlar?
iktidar da bunu kırmak zorunda.